Sevgili Fenerbahçe TV izleyenleri, değerli dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine bir galibiyetle açıyoruz programı. Fenerbahçe ligin 7. haftasında Hatayspor deplasmanından 2-1'lik galibiyetle dönerek 7. hafta itibariyle liderliğe oturdu. Ve biz bu programda Hatayspor galibiyetinin nasıl geldiğini, hangi istatistiklerin ön plana çıktığını tabii ki sizlerle paylaşacağız. Ama bir sonraki maç Perşembe günü Fenerbahçe Avrupa Ligi D grubunda Olympiakos'u konuk edecek kendi sahasında Kadıköy'de. Olympiakos'a dair izlenimlerimiz neler, ilk 11 beklentimiz neler, Yunan ekibinin güçlü yönleri, zayıf yönleri ve Fenerbahçe bu maçtan nasıl 3 puanla ayrılır yine dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağız. Efendim hepiniz programımıza hoş geldiniz. Programımıza Hatayspor galibiyetiyle başlıyoruz. Fenerbahçe Hatay'dan 2-1'lik galibiyetle dönerken her iki golün asistinde de Enner Valencia'nın ismi yazıyordu. İlk golde Rossi'ye çok güzel bir asist yapan Valencia, ikinci golde kornerden gelen topa vurduğu kafayla Novak'la topu buluşturdu ve Novak topu boş ağlara yolladı ve Fenerbahçe iki golü bu şekilde geldi. Aslında Fenerbahçe çok daha fazla pozisyona girdi. Hatta istatistikle konuşursak Opta verilerine göre bu sezon en fazla gol beklentisi yarattığı maçı 3.38 gol beklentisi yaratarak ve en çok net gol pozisyonu ürettiği maçı 6 net gol pozisyonuyla beraber Hatayspor deplasmanında yaşadı ki maç öncesinde Fenerbahçe ile beraber ligin en az gol yiyen takımı olan Hatayspor'a karşı bu istatistiklerin oluşturulması bence Fenerbahçe adına bu maçta sınıfın geçildiğinin net kanıtıydı. Fenerbahçe klasik 3-4-3 dizilimiyle başladı maça. Altay kaledeydi. Szalai sol stoper, Kim Min-jae göbekte, stoperin ortasında, Novak sağ stoper olarak maça başladı ve Vitor Pereira hocamız birçok spor otoritesini şaşırtarak Novak'ı sağ stoperde başlattı maça. Bunda tabii ki Muhammed Gümüşkaya'nın arkasında Salah'ın oynamasının ligin en çok savunma arkası koşu atan oyuncularından biri olan Sabo Lobjanisa'nın durdurulmasında bence payı vardı. Vitor Pereira'nın bu sürprizine karşı bence Hatayspor'da hazırlıksızdı. Novak da her ne kadar gol onun tarafından gelse de Osayi'nin geri pasında Novak da Altay'da Hatayspor'un golünde en azından topu beklemediklerini net bir şekilde gördük. Bence Novak attığı golle ve oynadığı sağ stoper performansıyla sınıfını geçti. Maç içinde hocasının ondan beklediği performans sergilediğini söyleyebiliriz. Bu ekibin önünde Luis Gustavo'nun yanında Mert Hakan başladı maça. Yine ikinci yarıda Mert Hakan 64. dakikada yerini Crespo'ya bıraktı. Bence müdahaleleriyle maçta ön plana çıktı. İlk 45 dakikasından daha aktif gözüktü. Daha çok top çalan, daha çok rakibe baskı kuran ve Fenerbahçe'de gelecekte orada forma rekabetinde ben de varım diyen bir Crespo izledik. Kanatlarda Muhammed Gümüşkaya ve Ferdi ile başlandı maça. Onların önünde de Berisha Rossi, tekli forvette de Valencia'yı izledik. Tabii ki ikinci yarıda Osayi Samuel'i, Serdar Dursun'u, Pelkas'ı ve Mesut Özil'i de sahada gördük. Fenerbahçe'de aslında çok farklı gelecek bir skor söz konusuydu. Özellikle ikinci yarıda kaçan gollerde, hatta Serdar Dursun'un bir golü var ki şu kolumda gördüğünüz morluğun sebebidir. Tam artık gol diye sevinirken Serdar Dursun'un pozisyonu kaçınca bana bir morluk borçlu oldu ama canı sağ olsun. Önemli olan Fenerbahçe'nin galibiyetiydi ve bence Serdar Dursun'un sakatlık dönüşü takıma tekrardan katılmasıyla yeniden bir opsiyon alternatif daha hücum hattında Vitor Pereira'nın elinde artık yer alıyor diyebiliriz. Fenerbahçe'nin şut grafiğine baktığımızda maç içinde 13 şut çektiğini ve 7 isabet sağladığını görüyoruz. Bunların 7'sini ilk yarıda, 6'sını ikinci yarıda Hatayspor kalesine gönderdi. Hatayspor ise ilk yarıda 2 şut denemesinde isabet bulamazken ikinci yarıda daha çok pozisyona girdi. Özellikle Kamara ve St. Louis'in de oyuna girmesiyle beraber ikinci yarı 5 şut buldu. 3'ünde isabet sağladı. Zaten golü de ikinci yarıda bulduğu şutlardan birinde kaydetti. Ama Fenerbahçe her iki yarıda da benzer performans sergileyerek aslında maçta bence hak eden taraf net bir şekilde Fenerbahçe'ydi istatistiklere de baktığımızda. Bir önceki Analiz Fenerbahçe yayında Fenerbahçe'nin bu maçta ne kadar presli oynaması gerektiğinden söz etmiştik hatırlarsanız. Fenerbahçe toplam 26 presinin 11'inde başarı sağlarken Hatayspor 13 presinin 7'sini başarılı olarak haznesine yansıtabildi. Neredeyse Hatayspor'un tüm maç yaptığı presi sadece tek yarıda yapan bir Fenerbahçe izledik. Bu da tabii ki ön alanda Hatayspor'un rahat çıkmasını engelledi. Ruben Ribeiro kilitlendi ve tabii ki Kim Min-jae'nin çok üstün bir performansı vardı. Mame Diouf'un hava toplarından çekineceğimizden söz etmiştik. Ne yerde ne havada Kim Min-jae Mame Diouf'a nefes aldırmadı ve maç içinde de ortaya koyduğu istatistikle bence çok dikkat çekti. Neden bahsediyorum sizlere? Tüm takımın maç özelindeki ikili mücadele istatistiklerine bakarsak Kim Min-jae 11 ikili mücadelenin 10'unu kazanarak %91 ikili mücadele kazanma başarısıyla bence maça damga vurdu. Diğer oyunculara baktığımızda orta sahaların yine %50'ye yakın benzer isabet sağladığını görüyoruz. Hücum oyuncularında bunun düşük olması normaldir ama Kim Min-jae'nin %91'lik performansı maça direkt etki eden bir performans olarak istatistiklere yansıdı. Kim Min-jae'nin maç içinde topla buluşma haritasını eğer sizlere yansıtırsak da Kim Min-jae'nin maçın her yerinde olduğunu görüyoruz. Özellikle Fenerbahçe yarı sahasının komutanı gibiydi maç boyunca Kim Min-jae. Mame Diouf nereye geldiyse Kim Min-jae peşinden geldi. Ona nefes aldırmadı ve ön alanda Gustavo'yu da rahatlatan, geride Stepne görevi gören rolünü bence fazlasıyla yerine getirdi. Bu noktada Szalai ve Novak'ın da maçtan hatasız ayrılması da Kim Min-jae'nin bence net bir payı vardı ve benim için bence maçın adamı Kim Min-jae'ydi diyelim ve isterseniz yavaştan Hatayspor galibiyeti ve liderlik sonrasında Avrupa'ya dönelim. Olympiakos maçında bizi neler bekliyor? Olympiakos'un muhtemel 11'i nelerdir? Hep beraber göz atalım. Gelelim programın maçına. Fenerbahçe Perşembe günü 19.45'te Avrupa Ligi D grubunda iç sahada Kadıköy'de Olympiakos'la karşılaşacak. Tabii ki Olympiakos 11'ini paylaşmadan önce Olympiakos şu an sezonu nasıl başladı bunun bilgisini vereyim sizlere. Öncelikle can sıkıcı bilgi olan Olympiakos'un henüz resmi maçlarda yenilmemiş olması. Şu an ligde 4 maçta 3 galibiyet 1 beraberlikle, Avrupa macerasında da Şampiyonlar Ligi elemelerinde önce Neftçi Bakü'yü eleyerek, orada penaltılarla 2 maçta berabere kalıp Ludogorets'e elenerek, dönüşte de Avrupa Ligi'nde Slovan Bratislava'yı eleyip Fenerbahçe ile D grubunda yer alarak hikayelerine başladılar.
D grubundaki ilk maçta da Belçika ekibi temsilcisi Antwerp'e karşı Antwerp'ün 10 kişi kaldığı maçta sahadan 2-1 galibiyetle ayrılarak şu an D grubunda liderlik koltuğunda Olympiakos. Olympiakos'un son 5 maçına baktığımızda ise maç başı ortalama %54 toplu oynadıklarını görüyoruz. Ortalama 12 şut denemişler kaleye. 4.6'sında isabet sağlamış. Yani yaklaşık %37'lik bir şut isabet yüzdesine sahipler oynadıkları son 5 maçta. İkili mücadele kazanma yüzdeleri genel yüzde %53 konumunda. Savunmada bu %57'ye çıkarken hücumda %49'a düşüyor ikili kazanma yüzdeleri son 5 maç özelinde baktığımızda. Son olarak da bu son 5 maçta ortalama maç başı 8 kilit pas denerlerken 4.4 isabet sağlıyorlar. Yani %50'nin üstünde bir kilit pas isabetinden de bahsedebiliriz Olympiakos tarafında. Peki ilk 11'i hangi oyunculardan oluşuyor Olympiakos takımının? Beklenen 11 nasıl derseniz eğer, Olympiakos'un kalesinde sezon başında Sevilla'dan bedelsiz olarak kadrolarına kattıkları Çek kaleci Vaklik oynuyor. Sol bekte benim de çok beğendiğim Oleg Reabciuk. Ocak ayında, Ocak 2021'de Pacos Ferreira'dan 2 milyon euroya kadrosuna kattıkları genç oyuncu var. Orta ikilide sol stoperde Cisse'yi, sağ stoperde bir dönem adı Fenerbahçe ile de anılan Sokratis'i görüyoruz. Arsenal'den transfer ettiler onu. Sağ bekte ise Brighton'dan kiraladıkları 20 yaşındaki Karbownik oynuyor. Onun yedeğinde de yine Fransa Ligi'nden bedelsiz olarak kadrosuna kattıkları Kenny Lala görev alıyor. Onların önündeki ikili mevkide ise takımın kaptanı Bouchalakis, onun yanında Yann M'Vila, Fransız oyun kurucu ve bu ikiliden biri olmadığındaki Yann M'Vila Yunan Ligi'nde oynadıkları son maçta sonradan oyuna girdi. Madi Camara forma şansı buluyor. Fenerbahçe karşısında da bu üç oyuncudan ikisini tercih edecektir Olympiakos hocası. Onların önünde bir forvetin arkasında üçlü hat var. Burada solda genellikle ligimizden de tanıdığımız Henry Onyekuru forma giyiyor. Göbekte her ne kadar bir sol oyuncusu olsa da Fortounis'in sakatlığı sebebiyle takımın diğer Kamara'sı Aguibo Kamara forma şansı buluyor. Lille altyapısından takıma kazandırdıkları diğer Kamara 10 numara mevkisinde forma şansı buluyor. Sağda ise Masuras, onun yedeği olarak da bir diğer tanıdık yüz eski Fenerbahçeli Mathieu Valbuena'yı sık sık oyuna sonradan aldığını görüyoruz Olympiakos hocasının. Tekli forvette ise iki seçenekleri var. Porto'dan getirdikleri Tiquinho ve zamanında La Liga tecrübesi olan ve Arap Yarımadası'ndan Olympiakos'a dönen ve gollerini sıralamaya başlayan El Arabi ki El Arabi de son lig maçında sonradan oyuna girerek forma şansı tekrar bulmuştu. Normal şartlarda sağlık durumu el verdiği sürece El Arabi'yi görsek de son maçlarda Tiquinho'yu Olympiakos adına tekli forvette gördük. Dilerseniz şimdi Olympiakos'un güçlü yanlarına geçelim. Olympiakos'un güçlü yönlerini anlatırken hikayeye Olympiakos'un sol kanadını ve bu kanadı nasıl aktif kullandığını anlatarak başlamamız gerekiyor. Olympiakos özellikle sol bek Reabciuk'un tempolu oyunu ve onun önündeki Onyekuru eklemesiyle beraber set hücumlarında da kontra ataklarda da soldan daha çok gelen bir yapıya büründü. İsterseniz Olympiakos'un atak verimliliği grafiğine bakalım Instat üzerinden. Set hücumlarına 308 kere çıkan Olympiakos'un bu 308'den 129'unu sol kanattan yaptığını görüyoruz ve bunların %12'sinin şutla bittiğini görüyoruz.
Öte yandan sadece set hücumunda değil, kontra ataklarda da rakibe daha çok soldan gitmeyi tercih eden bir Olympiakos var. Tabii ki Olympiakos'un kadro yapısı ve Yunan Ligi'ndeki büyüklüğü düşünüldüğünde daha az kontra atak bulma şansına erişebiliyor. Ama kontra ataklarda bu sezon başından beri 67 kez kontra atağa çıkan Olympiakos takımı bunların 29'unu sol kanattan gerçekleştirdiğini ve sağ kanattaki %11 ve merkezdeki %10'a göre kontra atakların %17 soldan şutla bittiğini görüyoruz. Burada Onyekuru tehdidinin altını mutlaka çizmemiz gerekiyor. Zaten sağ, sol ve merkez hücumlarını grafiğe de döktüğümüzde kanatlardan oluşan atakların maç başı ortalaması ve bu vuruşlardan aldığı verim oranına baktığımızda soldan maç başı 32 atak geliştirdiğini ve 4 toptan verim aldığını görüyoruz. Göbekten 22 toptan 3 kez verim alan Olympiakos sağdan ise getirdiği 21 toptan sadece ikisinde verim aldığını görüyoruz. Onlar da çoğunlukla zaten Valbuena'nın sonradan oyuna girdiği dakikalarda yakalanan pozisyonlar olarak dikkat çekiyor. Valbuena normalde oyuna girdiğinde kilit açan ve 90 dakika yararlanabilseler çok daha farklı şeyleri söz edebileceğimiz bir takım ama Valbuena'yı olabildiği kadar verimli kullanmaya çalışıyorlar. Genellikle ikinci yarılarda süre bulsa da Fenerbahçe maçı özelinde bir değişiklik gelir mi tabii ki bilmiyorum ama normalde Masuras'la başlamalarının şu an ideal 11'de daha mantıklı durduğunu da söylemem lazım. Peki takımın dribbling grafiği bizlere neler söylüyor? Şu an takımda en çok dribbling yapan oyuncu şaşırtmayacak şekilde kendi ligimizden de yakından tanıdığımız Henry Onyekuru. 19 dribbling denemesinin 10'unda başarılı. İkinci isim ise Olympiakos'un sol beki Reabciuk. O da 17 dribbling denemesinde 12 başarı kaydetmiş. Yani sol hattı Olympiakos'un 22 driblingi başarılı şekilde tamamlamış sezon başından beri. Onyekuru %53 başarı, Reabciuk ise %71 başarısıyla Olympiakos solunun nasıl bir tehdit olduğunu bizlere aktarıyor. O yüzden ilk maddede biz Olympiakos'un sol kanadından gelecek ataklara dikkat diyoruz. İkinci maddemizde Olympiakos'un kullandığı kornerler ve özellikle penaltı bölgesine gönderdiği toplardaki şut isabetinin altını çizmemiz gerekiyor. Kornerleri bence kaliteli kullanan bir takım, belli bir plan doğrultusunda kullanan bir takım Olympiakos. 29 korner kullanmış sezon başından beri. Bunların 20'sinde isabet sağlarken 7'sinde şut çıkarmış ki bunlar gayet duran top anlamında üst düzey istatistikler. Tabii ki bunlar arasında en çok dikkat çekeni penaltı bölgesine kullanılan 10 korner ve bunlardaki 8 isabet ve bunların yarısından şut çıkartabilmeleri, 4 şut çıkartabilmeleri. Bu penaltı bölgesine açılan toplarda Fenerbahçe kalesinin aman dikkat diyeceğimiz şutla bitme ihtimali neredeyse %50 olan pozisyonları bizlere işaret ediyor. Hatta özellikle sağdan kullandıkları kornerlerde lig başından beri 13 korner kullanmışlar ve 6'sının neredeyse yarısını penaltı bölgesine göndermişler. Bu 6 kornerin 5'inden isabet sağlamışlar. Doğru oyuncuyla buluşturup bu 5 isabetin ikisinden de şut çıkarmışlar ki penaltı bölgesinde mutlaka Fenerbahçeli oyuncuların ekstra dikkatli olması gerektiğini gözler önüne seriyor bu istatistik. Olympiakos'un kullanacağı kornerlerde, yan toplarda, frikiklerde penaltı bölgesinin savunulması da bence Fenerbahçe'nin maçı kazandıracak etmenlerden biri olacağını da altını çizelim ve 3. maddemize devam edelim. Güçlü yanların 3. maddesinde sizlere Olympiakos'un İki forvetini, iki mobil forvetini anlatacağım. Hem Tiquinho hem Yusuf El Arabi topu her yerde alabilen, her yerde tehlikeli olabilen ve rakip defans oyuncularını öne çeken ve çektikleri defans oyuncularının arkasına Onyekuru gibi, Valbuena gibi, Masuras gibi Olympiakos'un kanat oyuncularının sarkmasını sağlayan forvetler. Tiquinho ile El Arabi'nin zaman zaman yan yana da oynadığı senaryolar oluyor ama genellikle ikisinden biri tercih ediliyor. Özellikle Yusuf El Arabi'nin Avrupa'da takımın gol yükünü çektiğini söyleyebiliriz. Yani eşleşmelerde baktığımızda Slovan Bratislava'ya da attı. Antwerp'e de grubun ilk maçında attı. Ondan önce Ludogorets'e elenirken sahadan 2-2'lik maçta yine El Arabi Olympiakos'un gollerinden birini atan oyuncuydu. Ligde son maçta Tiquinho ilk 11'de başladı. Sonradan oyuna girdi. Sakatlığı sonrası El Arabi hafif bir sakatlığı vardı. Ve Fenerbahçe maçında El Arabi'yi ben Avrupa arenasına tercih edeceğini düşünsem de Tiquinho da aldığı süreler boyunca bence Olympiakos adına fena işler yapmadı. Özellikle takımın hücumdaki ikili mücadele kazanma yüzdesi grafiğinin ilk numarasında Tiquinho var. Hücumda 61 ikili mücadeleye giren Tiquinho bunun 37'sini kazanarak bir hücum oyuncusu olarak %61'lik bir yüzde elde etmesi bence çok dikkate değer bir veri. Hatta El Arabi'ninkiyle karşılaştırdığımızda El Arabi 30 mücadelenin 8'ini kazanıp %27. Yani aslında hücum oyuncularının çok yüksek çıkmaz hücumda ikili mücadele kazanma yüzdesi. %27 bir tarafta El Arabi kazanırken Tiquinho'nun daha mücadeleci, daha rakip defansa da boğuşan bir yapısının olduğunu bu istatistik bizlere net bir şekilde kanıtlıyor. O yüzden El Arabi ama sonrasında Tiquinho tercihi gelebilir veya ilk önce Tiquinho ile başlayıp Fenerbahçe savunmasını yıpratıp sonradan El Arabi'yi oyuna alabilir Olympiakos tarafı. Fenerbahçe'nin her ikisi de mobil özelliğe sahip bu iki forvete karşı mutlaka dikkatli olmasını da altını net bir şekilde çizmemiz gerekiyor. Dilerseniz şimdi Olympiakos'un zayıf yönleriyle içeriğimize devam edelim. Fenerbahçe Olympiakos maçında nasıl skor bulur? Olympiakos'un zayıf yönleri nelerdir? Şimdi buraya gelirsek ben ilk maddede sizlere Instat'ın hazırladığı Olympiakos'un savunmada ikili mücadele kazanma grafiğini göstererek başlamak istiyorum. Dikkat ederseniz sol stoper Cisse şu an en çok savunmada başarılı ikili mücadele kazanan isim %68. Yüzde olarak sağ stoper Sokrates'in %84 başarısı ciddi anlamda dikkat çekiyor. 2 numarada sol bekleri Reabciuk var ama burada iki oyuncunun dikkatinizi çekmesi lazım. Olympiakos takımının merkezinde görev alan Bouchalakis ve M'Vila'nın yokluğunda oynayan Muhammed Medi Kamara ikilisinin özellikle savunmada ikili mücadele kazanmada rakibi üstünlük sağlayamaması Fenerbahçe'nin merkezde delici bir oyuncuyla oynadığı takdirde buraları çok rahat geçebileceğini, diğer maçlar oranla Süper Lig maçlarına göre daha rahat ileriye göbekten top taşıyabileceğini bizlere gösteriyor. Bouchalakis %38 başarı sağlarken yine Kamara çok az ikili mücadeleye girmiş. 4 numaralı Kamara'ya bakmanız gerekiyor. 22 numaralı değil. 4 numaralı Kamara merkezde oynayan Kamara. O da 21 mücadeleden yalnızca 8'ini kazandığını görüyoruz. Biz Kamara'ya biraz daha eğilirsek eğer Fenerbahçe maçında ilk 11'de oynadığı takdirde ben hataya en yatkın oyuncunun da Kamara olduğunu düşünüyorum. Neden?
Özellikle Mady Camara'nın savunmadan çıkarken kaptırdığı toplarda Olympiakos savunması dengesiz yakalanıyor ve maç başı 6 top kaptırmayla oynuyor ki bu önünde oynayacak Fenerbahçe'de top kapabilecek isimlerin mutlaka dikkat etmesi gereken bir mevzu. Savunmadan topla çıkarken Kamara'ya yapılacak bir baskı Olympiakos savunmasının dengesiz yakalanması anlamına geleceği için öncelikle Bouchalakis veya Kamara oynarsa veya ikisi birden oynarsa ikili mücadelelerde göbekten gidecek bir Fenerbahçe izlememiz lazım. Sonrasında ise Kamara'ya yapılacak baskı sonrası onun top kayıplarının mutlaka değerlendirilmesi gerektiği bir maç Fenerbahçe'yi beklediğini söyleyebiliriz ilk maddede. Olympiakos'un zayıf yanlarındaki ikinci maddemiz yedikleri gollerle direkt alakalı bir istatistik. Şu an Olympiakos'un son oynadığı maçlarda yediği son 5 golün 4'ünü benzer şekilde yediğini görüyoruz. Nedir bu? Korner dönüşü toplarda rebound diye tabir ettiğimiz topu kaçırması ve tekrar ikinci bir şans doğurması rakibe ve rakibin bu şansta Olympiakos savunması altı pasta çizgi halinde yakalanmışken genellikle penaltı bölgesi veya biraz daha dışından bulduğu şutlarla Olympiakos ağlarını sarsmasıyla sonuçlanıyor. Olympiakos korner dönüşü topları alamadığından rakibe ekstra şanslar doğurduğu için ikinci şansı bulan rakibinin 715 golün 4'ünde benzer senaryo yaşadığını görüyoruz. Hatta ve hatta ligde oynadıkları son maçta Asteras maçında benzer pozisyondan birinde Asteras'ın golünün de iptal edildiğini söyleyelim. Yani Fenerbahçe'nin korner, frikik, yan top dönüşlerinde ikinci topları alması ve bunları altı pasta çizgi halinde bekleyen Olympiakos'a karşı şutla bitirmesi Olympiakos savunmasına dengesiz yakalıyor ve Olympiakos'un gol yeme ihtimalini de arttırdığını yedikleri gollere baktığımız anda net bir şekilde sizlerle paylaşabileceğimizi söyleyelim. Son maddemizde ise Olympiakos'un dış şutları riske ettiğinden bahsetmemiz gerekiyor. Oynadığı maçlarda göbeği çok iyi savunmaya çalışan ki Cisse ve Sokrates'in özellikle savunmada ikili mücadele kazanma yüzdelerini sizlerle bu program içinde paylaşmıştık. Net bir şekilde göbeği iyi savunan bir Olympiakos var. Ama tabii ki ceza sahası içini savunurken riske etmeniz gereken olaylar var. Olympiakos savunması da genellikle dış şutu riske ederek rakibini karşılıyor. Burada aslında rakiplerin dış şut imkanı bulabildiğini ama yüzdeli olarak çok yüksek seviyelere ulaşamadıklarını görüyoruz. Fenerbahçe maça nasıl bir 11 ile çıkar, hangi oyuncu tercihlerini yapar bilmiyorum ama özellikle ceza yayı çevresinde Fenerbahçe'nin sık sık dış şut imkanı bulacağı bir maç Fenerbahçe hücumcularını bekliyor. Burada tabii ki Enner Valencia gibi Berisha, Rossi, Mesut, Pelkas gibi oyuncularımıza düşen dış şut sorumluluğunda mutlaka altını çizmemiz gerektiğini söyleyelim. Ve yavaştan Fenerbahçe'nin maçı kazanması için neler yapacağını anlatacağımız programın en sevdiğim bölümüne gelelim. Olympiakos maçında Fenerbahçe'mize 3 puanı getirecek senaryoda neler içermeli bu senaryo? Şimdi onları konuşalım isterseniz sizlerle.
Bir kere sakat oyuncuların Vitor Pereira'nın açıklaması sonrası yaklaşık bir haftalık süreçte takıma katılacakları söylenmişti. Özellikle Olympiakos'un soldan ne kadar etkili geldiğini sizlerle paylaştık. Fenerbahçe'nin sağını çok iyi kapatması gereken bir maç var Olympiakos'tan gol yememek adına. Bu noktada Tisserand sakatlığı sonrası geri döner mi? Yoksa hoca Hatay maçında olduğu gibi Salah'ı solda, Kim Min-jae ortada, Novak sağ stoperde mi bir ekip dener bilmiyoruz. Ama Fenerbahçe'nin gerek Olympiakos sol beki Reabciuk, gerek önündeki Onyekuru'nun savunma arkasına kaçma, soldan bindirme ve sol kanattan etkin gelme ihtimallerini en aza indirmek için sağını çok iyi kapatması gereken bir maç bizleri bekliyor. Özellikle Tiquinho veya El Arabi'nin oynadığı dakikalarda Fenerbahçe'de Kim Min-jae'yi ve Salah'ı sürekli öne çekmeye çalışacak bu ikili. Burada Onyekuru'nun, Masouras'ın veya süre aldığı takdirde Valbuena'nın savunma arkasına kaçıp sıkıntı yaratacağı pozisyonları engellemek için Fenerbahçe beklerinin çok uyanık olması, ekstra dikkatli olması gereken bir maç Fenerbahçe'yi bekliyor. Hem Ferdi hem Osayi'ye veya oynarsa diğer kanat oyuncularına ekstra mesainin düştüğü bir maçı izleyeceğiz gibi duruyor işin defans kısmında. Peki atak kısmında bizi neler bekliyor? Olympiakos'un yediği gol analizini sizlerle paylaşmıştık. Duran top dönüşü ikinci şansı rakibe verdiğinde savunması dengesiz yakalanıyor Olympiakos'un. Bu yüzden o ikinci şansı yaratmak için kornerlerde yay çevresinde ve topun sekebileceği kanat bölgelerinde mutlaka adam tutması ve Fenerbahçe'nin bu akınlardan maksimum verim alması, yani şutla bitirmesi gerektiğinin altını çizelim. Ve son olarak Kamara'nın veya Bouchalakis'in oynadığı periyotta göbekten Olympiakos savunmasını delmeye ve Kamara'nın süre aldığı takdirde kaptıracağı toplarda ön alan baskısıyla Fenerbahçe'nin mutlaka isabetli dış şutlar bulması gerektiği bir maçla Olympiakos'u çözebileceğimizi düşünen taraftayım. Fenerbahçe'mize Perşembe günü Avrupa Ligi gruplarında oynayacağı maçta kalpten başarılar diler. Bizleri evinizde ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ederiz efendim. Gelecek programda görüşmek üzere.